Sen bekle bence.
Evet, bugün e, üçüncü Osmanlı Padişahı olan Sultan Murat'ın türbesinin olduğu alana geldik. Sultan Murat, üçüncü Osmanlı Padişahı, birinci Kosova Savaşı'nda bin üç yüz seksen dokuzda işte Kosova'yı fethettiğinde savaşı kazandıktan sonra savaş alanında dolaşırken yaralı askerlere bir ihtiyacı olup olmadığını soruyor. Askerlerden, Sırp askerlerinden bir tanesi de Müslüman olmak istediğini söylüyor. Müslüman ol- olacağım derken elini öpmek için e, padişahımız eğiliyor. O da elini öpmeye davranıyor ve zehirli bir hançerle iki yerinden hançerleyip savaş alanında burada öldürüyor. Savaş alanında öldüğü için oğlu birinci Beyazıt da iç organlarını buraya defnettirmiş. Naaşını Türkiye'ye götürmüş. O yüzden burada bir türbe yapılmış. Saat dokuzda açılacak dediler. Şu an saat dokuz buranın saatine göre, yerel saate göre. Faik Türbedar ya İsmail Türbedar. Tabii biz bilmiyoruz bu isimleri. Sultan Murad'ın duası. Ya Rabbi, bu fırtına şu aciz Murat kulunun günahları yüzünden çıktıysa masum askerlerimi cezalandırma. Allah'ım, onlar ki buraya kadar sadece senin adını yüceltmek ve İslam'ı tebliğ etmek için geldiler. İlahi, bunca kere beni zaferle mahrum etmedin. Daima duamı kabul buyurdun. Yine sana iltica ediyorum. Duamı kabul eyle. Bir yağmur nasip eyle. Bu toz bulutu kalksın. Kafirin askerini aşikar görüp yüz yüze cenk edelim. Ya ilahi, mülk de bu kul da senindir. Ben aciz bir kulum. Benim niyetimi ve esaretimi en iyi sen bilirsin. Mal ve mülk maksadım değildir. Yalnız senin rızanı isterim. Ya ilahi, bu mümin askerleri küffar elinde mağlup edip helak eyleme. Onlara öyle bir zafer lütfet ki bütün Müslümanlara bayram eylesin. Dilersen o bayram gününde şu Murat kulun yolunda kurban olsun. Ya ilahi, bunca Müslüman askerin helakine beni sebep kılma. Bunları yardım eyle ve zafer bahşeyle. Bunlar için ben canımı kurban ederim. Yeter ki tek sen beni şehitler zümresine kabul eyle. Asakiri İslam için teslimi ruha razıyım. Tek ki bu müminlerin uğruna benim ruhum feda olsun. Beni gazi kıldın, sonunda da lütfun ve kereminle şehit eyle. Amin. Duası kabul olmuş. Evet, çok güzel bir dua ve duası kabul olmuş ve burada e, savaşı kazandıktan sonra da şehit olmuş.
Kosova'daki kültür varlıkları içerisinde yer alan ve Balkanlarda Osmanlı mirası ve Türk kültürü içerisinde ayrı bir öneme sahip olan Sultan birinci Murat Türbesi, beş yüz yıllık Osmanlı geçmişinin nadide sembollerinden biri olarak gösterilmektedir. Türbe içerisinde var olan ve uzun yıllar boyunca türbeyi ziyaret edenlerin dinleneceği ve konaklayacağı bir misafirhane olarak kullanılan Selamlık binası, Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde yapılmış ve ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışını otuzuncu yıl dönümü olan bir Eylül bin dokuz yüz altı tarihinde açılışı yapılmıştır. Osmanlı Devleti'nin bin dokuz yüz on iki yılında Balkanlardan çekilmesinin ardından bir on dört Mart bin dokuz yüz on dörtte İstanbul'da Türkiye ile Sırbistan arasında imzalanan barış antlaşmasında türbenin bakım ve onarım ile ilgili masraflarının Türkiye tarafından karşılanacağı maddesi eklenmiş. Fakat Birinci Dünya Savaşı'nda patlak vermesiyle antlaşma uygulanamamış. Ama şu anda TİKA ya da Diyanet Vakfı buraların restorasyonunu yapıyor. Mehteran takımı. Dünyanın en eski bandosu olarak kabul edilen Mehter'in tarihi yedinci yüzyılda yazılmış olan ve Türk tarihinin en eski yazılı kaynağı kabul edilen Orhun yazıtlarına kadar uzanmaktadır. Mehter Türk kahramanlığının ve evrensel boyutlara ulaşmış anlayışının günümüzdeki görkemli bir anıtı. Dünya askeri tarihinin bu ilk bandosu, geçmiş dönem Türk müziğinin coşkulu ritimlerini de bugüne taşımaktadır. Mehter'in giysileri renk ve biçim bakımından ayrı bir güzellik arz eder. Giysilerinde tüm renkleri görmek mümkündür. Kullandığı enstrümanlar kaba zurna, boru, köz, davul, nakare, zil ve çevgendir. Akçe, Osmanlı Devleti'nin ilk zamanlarından itibaren bastırılan ve kullanılan gümüş para birimi. Osmanlı İmparatorluğu'nun üçüncü padişahı olan birinci Sultan Murat'ın türbesini ziyaret edip geri dönüyoruz şimdi Priştine'ye. Taksiyle gittik ve dönüyoruz. Araba yoktu çünkü o tarafa doğru giden. Taksi götürdü, bekledi ve geri getiriyor bizi. E, toplam on sekiz euro gibi bir rakam yazdı. E, yani on sekiz yirmi euro arasında taksiyle gidip ziyaret edip bekletip bir taksiyi geri dönebilirsiniz.
Günaydın. Yine güzel bir börekçiye düştük. Şu peynirliden yiyelim. Bilmiyorum o. Günümüzü, bütün Balkan gezimizi börek ve köfteyle bitiriyoruz. Bugün bunlar da tatlılar. Gene kahvaltımız hamur işi yani. Yapraklar döküldüğü için ağaçlar biraz çıplak ama yine de güzel. Güzel bir orman. Yürüyüş yapma, oturma. Tatilimiz sona erdi. Piriştina ve Üsküp tatilinin sonuna geldik. Artık otelimizden çıktık ve havaalanına doğru gidiyoruz. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu güzel tatilin de sonu geldi. Memnun kaldık, güzel gezdik.
Okay? Okay.
Yazı vardı resimlerimizde. Piriştina Havaalanı'na geldik. Adem Yaşari Havaalanı. Bunu tam tarihini bilmiyorum ama Türkiye yaptırmış. Yeni havaalanı burası iki binli yıllarda yaptırmış. Türkiye'deki Lima. Of. Limak şirketi burayı yapmış. Eski e, havaalanı daha ileride. Türkiye gerçekten burada e, restorasyonlarda ve yapılarda lider konumunda ve çok seviliyor. Kiminle konuşursak aynı şeyden bahsetti. Taksiyle geldik. Otobüse binmeyelim dedik. Yani otobüs kişi başı üç euro, biz beş kişiyiz. on iki euro zaten, on beş euro, on iki, on üç euroya alıyor zaten e, çocuklardan az alıp. on beş euroya taksi tuttuk, buraya geldik.